Her şey 1299'da Osman Gazi'nin Söğüt'te küçük bir beylik kurmasıyla başlıyor. Anadolu o dönemde tam bir kaos merkezi. Selçuklular zayıflamış, Moğollar ortalığı kasıp kavuruyor. Bizans ise kendi derdinde. Osman Bey bu karmaşada hem kılıç sallıyor hem de gönülleri fethediyor. Osmanlı medeniyetinin ilk tohumu Gazi kültürü. Gaziler sadece savaşçı değil, adaletli, hoşgörülü ve maneviyat dolu insanlar. Osman Bey, Hristiyan köylülere bile kucak açıyor, vergileri hafif tutuyor. Bu hoşgörü, Osmanlı'nın farklı milletleri bir araya getirme sırrının ilk adımı. Düşünsene, adeta bir mahallede herkesin sevdiği, karizmatik bir lider. Osman Bey'den sonra Orhan Bey, sahneye artık ciddi bir devlet olalım diyerek çıkıyor. 1326'da Bursa'yı fethedip başkent yapması, medeniyet yolunda büyük bir adım. Bursa, ipek ticaretiyle zengin bir şehir, bu da Osmanlı'nın kasasını dolduruyor. Orhan Bey, sadece fetih peşinde değil, medeniyet inşa ediyor. İlk medreseyi İznik'te kuruyor, böylece eğitim sistemi şekillenmeye başlıyor. Camiler, hanlar, hamamlar inşa ediliyor. Vakıf sistemi de bu dönemde ortaya çıkıyor. Zenginler, cami, medrese, aşevi gibi yerler için mal bağışlıyor. Bu da toplumsal dayanışmayı güçlendiriyor. Orhan Bey'in bir diğer bombası, tımar sistemi. Topraklar sipahilere veriliyor. Onlar hem tarım yaptırıyor, hem asker yetiştiriyor. Bu sistem Osmanlı'nın ekonomik ve askeri gücünün bel kemiği. Orhan Bey adeta bir şehir plancısı gibi çalışıyor. İ. Murat, namı diğer Hüdavendigar, medeniyeti bir üst seviyeye taşıyor. 1362'de Edirne'yi başkent yaparak Balkanlarda Osmanlı'yı bir marka haline getiriyor. Murat, devletin çarklarını oturtmak için hukuk düzenine odaklanıyor. Şer'i hukuk, İslam hukuku ve örfi hukuk padişahın koyduğu kurallar birleşiyor. Bu Osmanlı'nın hem Müslüman hem gayrimüslim tebaasını yönetmesini kolaylaştırıyor. Murad'ın en büyük icadı devşirme sistemi. Hristiyan köylülerden alınan gençler, Enderun'da ya da Acemi oğlanlar ocaklarında eğitilip devletin elit kadrolarına katılıyor. Bu sistem sadece asker değil, vezir, vali hatta sanatçı yetiştiriyor. Yeniçeriler bu sistemin yıldızları. Murat aynı zamanda mimariye de önem veriyor. Edirne'deki camiler ve köprüler Osmanlı'nın estetik anlayışını yansıtıyor. Kosova Savaşı Fıstehemşik Zaferi Osmanlı medeniyetinin gücünü Avrupa'ya gösteriyor. Inci Bayezid yani Yıldırım hızıyla meşhur. 1396'daki Niğbolu Zaferi Osmanlı'yı Avrupa'da yeni süper güç ilan ediyor. Bayezid, Anadolu'daki beylikleri birleştirip merkezi otoriteyi güçlendiriyor. Bu dönemde medreseler çoğalıyor, ilim adamları destekleniyor. Ama 1402'de Timur'la Ankara Savaşı'nda yenilmesi medeniyet yolculuğunu sekteye uğratıyor. Fetret devri, adeta bir sistem çökmesi. Bayezid'in oğulları taht için kapışıyor, devlet durma noktasına geliyor. Neyse ki Çelebi Mehmet bu kaosu toparlıyor. Medeniyetin temelleri o kadar sağlam ki bu kriz bile Osmanlı'yı yok edemiyor. Çelebi Mehmet, medreseleri ve vakıfları yeniden canlandırıyor, mimariye hız veriyor. İkinci. Murat, devleti toparlayıp medeniyeti güçlendiriyor. Balkanlar ve Anadolu'da dengeyi sağlıyor, sanat ve ilmi destekliyor. Ama asıl efsane Fatih Sultan Mehmet. 1453'te İstanbul'u fetheden Fatih, Osmanlı medeniyetini dünya sahnesine taşıyor. İstanbul'un başkent olması, medeniyetin merkezi haline gelmesi demek. Fatih sadece bir fetihçi değil, tam bir Rönesans insanı. Kanunname-i Ali Osman ile hukuku düzenliyor, medreseleri çoğaltıyor, kütüphaneler kuruyor. Ayasofya'yı camiye çeviriyor ama Hristiyan sanatını da koruyor. Mimariye bayılıyor, Topkapı Sarayı, Fatih Camii gibi eserler onun vizyonunu yansıtıyor.
Fatih, bilim ve teknolojiye de meraklı. Haritalar çiziyor, toplar döktürüyor, hatta Leonardo da Vinci ile bile mektuplaşıyor. İstanbul ilim, sanat ve ticaretin merkezi oluyor. Osmanlı medeniyeti artık bir dünya markası. Her şey 1453'te Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'u fethetmesiyle yeni bir boyuta taşınıyor. 21 yaşında bir genç düşün, koca Bizans'ı dize getiriyor. İstanbul'un fethi sadece bir şehir ele geçirmek değil, bir çağ kapatıp yeni bir çağ açmak demek. Fatih devasa toplar döktürüyor, Haliç'e zincirleri aşmak için gemileri karadan yürütüyor. Bu fetih Osmanlı'yı dünya sahnesinde büyük oyuncu yapıyor. İstanbul imparatorluğun başkenti oluyor, ticaret, sanat ve ilmin merkezi haline geliyor. Fatih sadece fetihçi değil, bir vizyoner. Kanunname-i Ali Osman'la hukuku düzenliyor, medreseler kuruyor, farklı dinlerden insanları bir arada tutuyor. Ayasofya'yı camiye çeviriyor ama Hristiyan sanatını koruyor. Osmanlı bu dönemde hem doğudan hem batıdan beslenen bir medeniyet oluyor. Fatih'in 1481'e kadarki fetihleri Karadeniz kıyılarından Balkanlara, Anadolu'dan Kırım'a uzanıyor. Artık Osmanlı bir dünya gücü. Fatih'ten sonra sahneye Yavuz Sultan Selim çıkıyor. Namı diğer, sert ama etkili. Yavuz sadece 8 yıllık saltanatında, 1512, Osmanlı'yı Doğu'nun tartışmasız lideri yapıyor. 1514'te Çaldıran Savaşı'nda Safevileri yeniyor, Anadolu'nun doğusunu kontrol altına alıyor. Ardından 1516'da Mercidabık ve 1517'de Ridaniye Savaşları'yla Memlükleri dize getiriyor. Bu zaferler Osmanlı'ya Mısır, Suriye, Hicaz ve Kudüs'ü kazandırıyor. Düşünsene, bir anda Mekke ve Medine'nin koruyucusu oluyorsun. Yavuz, halife unvanını alıyor ve İslam dünyasının liderliğini ele geçiriyor. Bu Osmanlı'ya hem dini hem siyasi bir güç katıyor. Yavuz'un fetihleri Osmanlı'yı Asya ve Afrika'da dev bir imparatorluk haline getiriyor. Üstelik Mısır'ın fethi, baharat ticaret yollarını Osmanlı'ya açıyor, kasa dolup taşıyor. Şimdi sıra Osmanlı'nın altın çağında, Kanuni Sultan Süleyman. 1520-1566 arasındaki 46 yıllık saltanatı Osmanlı'nın muhteşem yüzyılı. Kanuni hem doğuda hem batıda fetihleriyle dünyayı titretiyor. 1521'de Belgrad'ı, 1522'de Rodos'u alıyor. 1526'daki Mohaç Savaşı adeta bir hız rekoru, Macar ordusunu 2 saatte ezip geçiyor. Bu zafer Osmanlı'yı Orta Avrupa'nın hakimi yapıyor. 1538'de Preveze Deniz Savaşı'nda Barbaros Hayrettin Paşa Haçlı donanmasını bozguna uğratıyor. Akdeniz artık Osmanlı Gölü. Kanuni doğuda da durmuyor, Bağdat, Tebriz ve Yemen'i ele geçiriyor. Osmanlı 3 kıtada at koşturuyor: Avrupa, Asya, Afrika. Ama Kanuni sadece fetih makinesi değil, aynı zamanda bir sistem kurucu. Hukukta öyle düzenlemeler yapıyor ki ona Kanuni diyorlar. Şer'i ve örfi hukuku harmanlayarak adaleti sağlıyor. Mimari de onun döneminde zirve yapıyor. Mimar Sinan, Süleymaniye Camii, Selimiye Camii gibi eserlerle Osmanlı'nın estetik dehasını dünyaya gösteriyor. Medreseler, kütüphaneler, hastaneler, köprüler, Osmanlı medeniyeti Kanuni döneminde adeta bir sanat ve bilim şöleni. Üstelik Kanuni hoşgörü politikasıyla Hristiyan, Müslüman, Yahudi tebaayı bir arada tutuyor. Dünya Osmanlı'yı hem korku hem hayranlıkla izliyor. Osmanlı, 16. yüzyılda Avrupa'daki Rönesans'a, doğudaki Safevi ve Hindistan'daki Babür imparatorluklarına kafa tutuyor. Viyana kapılarına dayanıyor, Akdeniz'i domine ediyor, İslam dünyasının lideri oluyor. Avrupa kralları Osmanlı ile ittifak kurmak için sıraya giriyor. Fransızlar Kanuni'den yardım istiyor, İngiliz tüccarlar Osmanlı pazarlarında cirit atıyor. Osmanlı adeta bir global süperstar.
Osmanlı'nın dünya gücü olduğu dönemde hayat nasıl mıydı? İstanbul'da çarşılar, ipekler, baharatlar ve mücevherlerle dolu. Kahvehanelerde muhabbet, hamamlarda keyif, medreselerde ilim, Ramazan'da iftar sofraları, bayramlarda şenlikler. Sarayda Hürrem Sultan ve Kanuni'nin entrikaları, sokakta halkın neşeli hayatı. Mimar Sinan, kubbe tasarlarken Piri Reis harita çiziyor. Osmanlı sadece fetih değil, capcanlı bir yaşam tarzı. Osmanlı'nın dünya gücü olması tesadüf değil, disiplin, vizyon ve hoşgörünün eseri. Fatih'in cesareti, Yavuz'un kararlılığı, Kanuni'nin muhteşem yönetimi birleşince Osmanlı üç kıtada bayrak salladı. Osmanlı'da sultan sadece bir kral değil, adeta bir süper kahraman. Fatih Sultan Mehmet'ten sonra sultanlar halife unvanını da alınca İslam dünyasının lideri oldular. Sultan her şeyin merkezinde. Kanunlar onun adına çıkar, savaşlar onun emriyle başlar, barış onun sözüyle yapılır. Ama sanma ki sultan sadece tahtta oturup ferman buyurdum diyor. Mesela Fatih harita çizer, Kanuni şiir yazar, Yavuz at sırtında doğudan batıya koşturur. Sultanlar Enderun'da sıkı bir eğitim alır, dil öğrenir, strateji çalışır, hatta sanatla uğraşır. Ama işin sırrı sultanın mutlak otoritesinde. Padişahın sözü kanundur dedikleri bu. Yine de iyi bir sultan vezirleriyle, ulemayla, divanla işbirliği yapar. Çünkü koca imparatorluğu tek başına yönetmek, süper kahraman bile olsan zor iş. Sultanın sağ kolu, Divan-ı Hümayun. Düşünsene, bu bir nevi Osmanlı'nın kabine toplantısı. Divan, devletin en önemli kararlarının alındığı yer. Topkapı Sarayı'nda, süslü bir salonda toplanan divan üyeleri, adeta bir yönetim kurulu. Peki bu ekipte kimler var? Vezir-i Azam, sultanın baş yardımcısı, yani başbakan. Devletin günlük işlerini o yönetir. Sadrazam, sultanın mührünü taşır. Bu ben padişahın yetkili adamıyım demektir. Mesela Sokollu Mehmet Paşa, Kanuni'den 1. Mehmet'e kadar devleti sırtında taşımış bir sadrazam efsanesi. Vezirler sadrazamın yardımcıları. Genelde 3-7 kişi olur, önemli eyaletleri yönetirler ya da divanda fikir beyan ederler. Şeyhülislam din işlerinin patronu. Fetvalarıyla hem hukuku hem toplumu yönlendirir. Mesela bu savaş caiz mi diye sorulduğunda onun sözü geçer. Şeyhülislam, ulemanın başıdır ve dini konularda sultanı bile etkiler. Defterdar, Maliye Bakanı, devletin kasasını yönetir, vergileri toplar, bütçeyi yapar. Paranın nereye harcanacağını o karar verir. İki tane olurdu, biri Anadolu, diğeri Rumeli için. Nişancı, devletin katibi. Fermanlara, beratlara padişahın tuğrasını çeker. Toprak kayıtlarını tutar, kimin ne kadar tımarı var, o bilir. Kaptanı Derya, donanmanın amirali, Akdeniz'i Osmanlı Gölü yapan Barbaros Hayreddin Paşa gibi isimler bu makamdadır. Yeniçeri Ağası, Yeniçerilerin komutanı, ordunun en elit birliğini yönetir. Divan, haftada birkaç gün toplanır. Sabah erkenden başlar, öğlene kadar memleket meseleleri konuşulur. Savaş mı yapılacak, vergi mi artırılacak, yeni cami mi inşa edilecek? Her şey burada karar bağlanır. Divan toplantıları sadece ciddi işlerle sınırlı değil, bazen halk da gelip derdini anlatır. Komşum tarlamı işgal etti diye şikayet eden bile olur. Bu Osmanlı'da adaletin ne kadar önemli olduğunu gösterir. Osmanlı'nın merkez teşkilatının sırrı, iyi yetişmiş kadrolar. İşte burada Enderun devreye giriyor. Enderun, adeta Osmanlı'nın süperstar yetiştirme merkezi. Devşirme sistemiyle toplanan gençler burada sıkı bir eğitim alır. Din, bilim, sanat, yönetim, hatta spor.
En iyiler, vezir, sadrazam, hatta kaptanı derya olur. Mesela Pargalı İbrahim Paşa, Enderun'dan çıkıp Kanuni'nin en yakın dostu ve sadrazamı olmuş bir deha. Enderun, sadakati ve yetkinliği garantiler. Çünkü bu gençler sadece sultana bağlıdır. Sarayda eğitim alıp devletin zirvesine çıkmak adeta bir Osmanlı rüyası. Merkez teşkilatının askeri kanadı Kapıkulu, bunlar sultanın özel ordusu. Yeniçeriler bu birliğin yıldızları. Devşirme sistemiyle yetiştirilen Yeniçeriler, disiplinli, iyi eğitimli ve sadece padişaha sadık. Kırmızı başlıkları, tüfekleri ve palalarıyla adeta birer rock yıldızı. Kapıkulu süvarileri ve topçular da var. Topçular İstanbul'un fethinde surları yıkan devasa topları kullanan ustalar. Kapıkulu Osmanlı'nın askeri gücünün bel kemiği, hem savaşta hem saray korumada görevdeler. Sultan mutlak otorite ama divanla işbirliği yapıyor. Divan memleketin nabzını tutuyor. Enderun yetkin kadrolar yetiştiriyor. Kapıkulu sadakati ve gücü sağlıyor. Üstelik adalet sistemin temel taşı. Şeyhülislam'ın fetvaları, sadrazamın kararları, defterdarın hesapları hep adalet üzerine kurulu. Osmanlı toplumu iki ana gruba ayrılıyordu. Yönetenler askeri sınıf ve yönetilenler reaya. Bu adeta bir piramit gibiydi. Tepede sultan ve ekibi, altta ise halk. Ama bu düzen sadece patron ve çalışan muhabbeti değildi. Her grup sistemin bir parçası olarak işliyordu. Askeri sınıf, bunlar devletin VIP ekibi. Sultan, vezirler, ulema, din alimleri, kapıkulu askerleri, yeniçeriler, topçular vesaire ve tımarlı sipahiler bu gruba dahil. Askeri sınıf vergiden muaf, çünkü onlar devleti yönetiyor, koruyor ya da dini hukuki işleri yürütüyor. Enderun'da yetişen zeki gençler bu sınıfın yıldızları. Mesela Sokollu Mehmet Paşa, devşirme bir çocukken sadrazamlığa yükseliyor. Karizmatik değil mi? Çiftçi, esnaf, tüccar, yani halkın ta kendisi. Müslüman, Hristiyan, Yahudi, herkes reaya, vergi öderler, tarım yaparlar, ticaretle uğraşırlar. Ama sanma ki reaya eziliyor. Osmanlı adaletle yönettiği için reaya da sistemin önemli bir parçası. Vergiler devletin kasasını doldurur, reayanın emeği ekonomiyi döndürür. Osmanlı'nın en havalı icatlarından biri millet sistemi. Bu sistem farklı din ve kültürleri bir arada tutmanın sırrı. Müslümanlar, Hristiyanlar, Ortodoks, Ermeni, Yahudiler, her biri bir millet olarak kendi dinine, hukukuna ve geleneklerine göre yaşıyor. Her millet kendi lideri, patrik, hahambaşı gibi tarafından yönetiliyor. Mesela bir Hristiyan, evlilik ya da miras işini kendi kilisesinde çözer, Müslümanlar ise kadıya gider. Bu sistem, hoşgörünün ve pragmatizmin şaheseri. Düşünsene, koca imparatorlukta herkes kendi inancını yaşarken devlet, adaletle hepsini birleştiriyor. Kanuni döneminde bu sistem öyle iyi işliyor ki Avrupa'da din savaşları olurken Osmanlı'da herkes barış içinde. Osmanlı toplum düzeninin süper kahramanı, tımar sistemi. Bu sistem hem ekonomiyi hem orduyu ayakta tutuyor. Nasıl mı? Devlet toprakları tımarlı sipahilere veriyor. Sipahiler bu topraklarda köylülere tarım yaptırıyor, vergi topluyor ve savaş zamanı asker yetiştiriyor. Reaya toprağı işliyor, sipahi hem köylüyü koruyor hem devlete asker sağlıyor. Bu adeta bir kazan kazan durumu. Tımar sistemi devletin kasasından para çıkmadan orduyu finanse ediyor. Üstelik köylü, sipahinin adaletsizliğine karşı kadıya şikayet edebiliyor. Fatih ve Kanuni döneminde tımar sistemi öyle verimli ki Osmanlı ordusu her an sefere hazır. Osmanlı'da toplum düzeninin bir diğer yıldızı vakıf sistemi. Zenginler mallarını cami, medrese, hastane, aşevi, köprü gibi işler için vakfediyor. Bu vakıflar adeta Osmanlı'nın sosyal güvenlik sistemi. Mesela İstanbul'da bir aşevi fakirlere ücretsiz yemek dağıtıyor, bir vakıf hastanesi bedava tedavi sunuyor.
Ramazan'da iftar sofraları, bayramda çocuklara kıyafetler hep vakıflardan. Bu sistem toplumda dayanışmayı güçlendiriyor. Kanuni'nin annesi Hafsa Sultan'ın Manisa'daki vakfı, hastane ve medreseyle halka hizmet etmiş bir örnek. Vakıflar Osmanlı'yı sadece güçlü değil, aynı zamanda merhametli bir devlet yapıyor. Osmanlı toplumunda hayat, şehirde ve köyde farklı renklerde. Şehirler adeta bir festival. İstanbul, Edirne, Bursa gibi merkezler, çarşıları, hamamları, kahvehaneleriyle capcanlı. Lonca sistemi, esnaf ve zanaatkarları organize ediyor. Mesela kuyumcular, terziler, demirciler kendi loncalarında bir araya geliyor. Lonca hem kaliteyi kontrol ediyor hem fiyatları düzenliyor. Çarşıda ipek kumaşlar, baharatlar, mücevherler, kahvehanelerde muhabbetler. Şehirli Osmanlı modayı takip eder. İpek kaftanlar, işlemeli yemeni başlıklar pek popüler. Köylerde ise hayat tımar sistemine bağlı. Köylüler toprağı işler, vergi öder, sipahiye asker sağlar. Ama köy hayatı da sadece çalışmak değil, düğünler, bayramlar, hıdrellez şenlikleri köyleri neşelendirir. Köylü kadıya kolayca ulaşır, adaletsizlik olursa şikayet eder. Şehirde de köyde de din hayatın merkezinde. Camiler, kiliseler, sinagoglar, her millet kendi ibadetini özgürce yapar.